Yeni bir sipariş geldi. sıfır nokta altı kilometre ve dört buçuk dolar alıyoruz.
Head to your pickup at McDonald's Highbury.
Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu Uber Eats ile ne kadar para kazanıyoruz? Ben çok fazla soru aldım. Ne iş yapıyoruz, ne kadar para kazanıyoruz, geçinebiliyor muyuz? Buradaki iş imkanları neler? Bunlarla ilgili başka bir videomda daha detaylı bilgiler vereceğim ama bugünkü videomun konusu yalnızca Uber Eats yaparak bir günde ne kadar para kazanıyoruz? Bu para bize yetiyor mu? Ee, bugünkü videomun konusu bu. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Uber Eats yapabilmek için nelere ihtiyacınız var? Bir ve en önemli madde G ehliyeti. Burada G ehliyetiniz yoksa, G'den kastım G bir veya G iki değil, full G ehliyeti. G ehliyetiniz yoksa maalesef Uber Eats yapamıyorsunuz. Öncelikle G ehliyetini edinmeniz lazım. İkinci olarak bir arabaya ihtiyacınız var tabii ki. Ee, bisikletle veya yürüyerek de yapanlar oluyor. Böyle imkanlar da var. Açıkçası biz zamanında bunu araştırmıştık ama yürüyerek Uber Eats e, yapabilmenin, yani bilemiyorum, pratik bir yolunu bulamadık. Sanırım uygulamadan kaynaklı bir takım aksaklıklar yaşadık. Süreci tam bilemiyorum. Sonuç olarak arabayla yapıyoruz. Üçüncü olarak tabii ki bir akıllı telefona ihtiyacınız var. Çünkü sürekli oradan yol bakmanız gerekecek, sipariş alacaksınız, vereceksiniz falan filan. Ve son olarak bir koruyucu çantaya ihtiyacınız var. Aslında bunu Uber Eats zorunlu kılmıyor ama restoranların bazıları çanta olmadan size yemeklerini vermiyorlar. Bu çantada işte sıcak yemekleri sıcak tutmak, soğuk yemekleri soğuk tutmak amacı için. Tabii ki akıllı telefondan bahsettim. İnternetinizin olması gerekiyor. Yani yüksek gigabaytlı bir internet paketi satın almanız lazım. Bizim mesela burada ilk etaptaki internet hattımızın iki gigabayt interneti vardı ve bu yetmiyordu. Yaklaşık bir hafta gibi bir sürede bu iki gigabayt internet tükeniyor Uber Eats yaptığınız zaman. Dolayısıyla biz on beş gigabaytlık bir internet hattına, paketine yükseltme yaptık hattımızı. Yüksek gigabaytlı bir internet paketine de ihtiyacınız var. İlk siparişimizi almaya geldik. Oğuzhan siparişi almaya gitti. Ben de o sırada size video çekmek istedim. Şimdi bir tane Hint restoranına geldik. Ayrıca bu videoda size buradaki restoranlar hakkında, işte delivery yaptığımız paketleri teslim ettiğimiz evleri, oraları da çekmeye çalışacağım. Evler hakkında, ev tipleri hakkında da ufak da olsa bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bence bu açıdan da güzel bir video olacak. Aynı zamanda şöyle ufaktan da bir şehir turu yapmış olacağız hep beraber. Şimdi bir tane Hint restoranına geldik.
Burada şunu söyleyeyim. Çok fazla Hint restoranı var. Onun dışında Afgan, Vietnam, işte Tayland, Çin, nedir onun adı, Japon, Kore restoranları çok fazla var. İtalyan restoranları çok fazla var. Yani Kanadalıların hani çok fazla şey olmadığı için, aa bak Oğuzhan da geldi. <laughs> Kapıyı açıyorum bir saniye. Kanadalıların çok fazla mutfak kültürü olmadığı için onun haricinde de Kanadalıların çok fazla e, hamburgercileri var mesela, putincileri var. Böyle patates kızartmasının üstüne et, et sosu gibi bir şey döküyorlar. Putin buranın meşhur yiyeceği. Neyse şimdi siparişi aldık, yola koyulalım. E, bir sonraki siparişte kaldığım yerden <laughs> devam edeceğim. Evet, ikinci siparişimizi almaya geldik. Burada e, Wendy's'de. Bu Wendy's aslında bizim McDonald's veya Burger King gibi. E, burada çok yaygın olan böyle bir zincir hamburgerci. Güzel mi derseniz e işte idare ediyor. Biz de birkaç <laughs> kere denemiştik. Her neyse, e, Uber Eats'in şu sisteminden bahsedeyim size. E, normalde biz bir sipariş almıştık ama böyle yolumuzun üzerindeyse veya yakın yerlerdeyse üzerine artı işte kaç kilometrelik sapma ve e, olacağını göstererek ona göre bize ekstradan para veriyor. Geldin mi? Çok çabuk geliyorsun ya. Neyse, bu sipariş kısa sürdü. Şimdi delivery'e başlıyoruz. Görüşmek üzere. Evet, ilk siparişimizi bırakmaya bir apartmana geldik. Şöyle göstereyim size. Yüksek katlı bir apartman. Burada apartmanlar Oğuzhan'ın sevmediği <laughs> korkulu rüyası. Çünkü apartman tasarımları o kadar farklı ki. Yani böyle çok saçma sapan numaralandırmalar falan filan. Ee, Oğuzhan bazen gidiyor böyle on dakika falan çıkamıyor apartmanın içine. Labirent gibi. Neyse bakalım, açılışı apartmanla yaptık. Evet, bir sipariş daha <laughs> aldık. Marketten. İki kasa su ve cips mi ne öyle bir şey. <laughs> Gel. <laughs>
<clears throat>
Aha Oğuzhan, sen bu hallere düşecek adam mıydın? <laughs>
Galiba öyleymişim.
Evet, Uber Eats ama sadece ve sadece yemek olmuyor. <laughs> Arada böyle su falan da taşıdığımız oluyor. <laughs> Getir Kanada şubesi. Oğuzhan İnkaya. <laughs> Evet, bir başka siparişimizi almaya geldik. Ee, A W, burası da az önceki Wendy's gibi yine bir hamburger zinciri. Güzel mi derseniz berbat. Yani bir kere denedik maalesef. E, hayatımda yediğim en kötü hamburger olmayan hamburgerimsi şeydi. Ne çabuk geldin sen ya. <laughs> Çok hızlı geliyorsun bugün. Neyse, sohbetimize bir sonraki delivery'de devam edelim. Sipariş bırakmaya çok güzel bir mahalleye geldik. Her yer yemyeşil, böyle ağaçlar falan. Çok güzelmiş burası. Evler
Make a left turn on Layton Crescent, then drop off on the right.
çok iyi durmuyor ama yine güzel bir mahalleye sipariş bırakmaya geldik.
Make a right turn on Deborah Drive.
Güzel güzel evler var. Lütfen bize iyi bahşişler verin. Rica ediyoruz.
Drop off on the left.
Evet, şimdi size bu işi yapmanın en kötü yanından bahsetmek istiyorum. Bu işi yapmanın en kötü yanı <laughs> bir sürü restoran gezip güzel güzel yemekleri arabanızda taşıdığınız için gerek görüntülerinden gerek kokularından böyle etkilenip ondan sonra bir anda kendinizi sipariş aldığınız restoranda <laughs> yemek alırken bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla işte kazandığınız paranın bir kısmı diyelim <laughs> yolda <laughs> yolda zaten hesabımıza geçemeden e, tükenmiş oluyor. Şekil A'da göstermek ister misin? Şimdi şu arkada bir tane sushici var. Geçen buradan bir sushi aldık. Sipariş aldık daha doğrusu. Yani o kadar güzel gözüküyordu ki. Şöyle göstereyim. Kendimizi şu an <laughs> bir tepsi sushi almış bir şekilde bulduk. Bakalım, deneyeceğiz. Bu bu arada içinde e, kaç, elli altı parça mı? İçinde elli altı parça sushi var ve e, kırk üç dolar. Ayrıyetten beş elli dokuzda vergisi var. Toplamda kırk sekiz nokta elli dokuz dolar bu e, tabağa ödemiş olduk. Şimdi bunları yiyelim. Ondan sonra çalışmaya devam edelim. Ondan sonra videonun sonunda size bugün toplamda kaç saat çalıştık, kaç kilometre yol yaptık, ne kadar para kazandık, bu paranın ne kadarı bahşiş, ne kadarı asıl ücretlerden geldi. Bunların hepsini sizinle videonun sonunda paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Suşimizi yedik, çalışmaya devam ediyoruz. Oğuzhan yine sipariş almaya gitti. Şu karşıda bir putinci var, oraya gitti. En son bir putinden bahsediyordum size. Kanada'nın burada meşhur yiyeceği patates kızartması üzerine et sosu, kaşar vesaire o tarz şeyler koyuyorlar. Ve bu putin oluyor. Ee, burası aslında hafta sonu falan çok canlı bir cadde. Bayağı kalabalık oluyor. Şu anda bir tık şey kalabalık ama çok değil. Şurada öğrenciler falan sıra bekliyor karşıdaki bara girebilmek için gördüğünüz gibi. Öyle hafta sonları falan burada adım atacak yer olmuyor genelde. İnanılmaz bir kalabalık oluyor. Burada öğrenci nüfusu acayip yoğun. Oğuzhan yeni bir siparişle tekrar aramızda. Ne aldın? Bubble tea.
Bubble tea aldım.
<laughs> Evet, şöyle göstereyim. Buradan da çok sipariş alıyoruz. Bayağı beş altı kere bıraktık herhalde. Evet, sipariş teslimine devam. Yeni bir günden herkese tekrar merhabalar. Dün çalıştık, gece geç saatlerde eve döndük. Dolayısıyla dünkü çalışmamızın sonucunu sizinle bugün paylaşıyorum. Bugün de tekrar işe çıkmak için hazırlandık. Evet, tekrar işe gitmeden önce hemen dünkü çalışmamızın sonuçlarını sizinle paylaşıyorum. Şimdi, dün toplamda biz sekiz buçuk saat çalıştık. Ee, bu sekiz buçuk saat içerisinde yirmi bir tane sipariş götürdük ve toplamda yüz yetmiş dört nokta yirmi dolar para kazandık. Ee, yüz yetmiş dört nokta yirmi doların altmış bir doları bahşişlerden geldi. yüz on üç nokta yirmisi Uber'in bize verdiği ücret. Şimdi gelelim e, günlük sekiz buçuk saat çalışarak yüz yetmiş dört dolar kazandığımızda ne kadar benzin harcıyoruz? Genelde bu civarlarda para kazanmak için on beş yirmi dolarlık arası benzin harcıyoruz. Dün on sekiz küsür dolarlık bir benzin harcadık. Aslında bu benzin olayı çok değişkenlik gösteriyor. Örneğin biz gündüz saatlerinde çıktığımız zaman daha çok benzin harcıyoruz. Çünkü trafik oluyor ve çok fazla dur kalk yapıyoruz. Ama akşam saatlerine çıktığımız zaman trafik daha az olduğu için daha az benzin harcıyoruz. Yani on beş yirmi dolar arası değişiyor diyebilirim. Tabii ki bu sizin arabanıza göre de değişkenlik gösterebilecek bir faktör. Bizim arabamız yani ortalamadan bir tık daha fazla yakıyor sanırım. Ee, neden bu arabayı aldık? Bu arabayı alma sürecimizi ve başımıza gelenleri, bunları da bir başka videoda tekrar anlatacağım sizlere. Dediğim gibi bu benzin konusu ortalama on beş yirmi dolar arası olmakla birlikte sizin aracınıza göre, çıktığınız saate göre, trafiğin durumuna göre değişkenlik gösterebiliyor.
Onun dışında e, şimdi biz bugün yüz yetmiş dört dolar para kazandık ama bu da genelde çok değişkenlik gösteriyor. Örneğin hafta sonu, cuma, cumartesi günü özellikle daha çok para kazanıyoruz. Mesela geçen haftalarda günlük iki yüz iki yüz otuz dolar kazandığımız oldu. Onun dışında bazen yoruluyorsunuz, modunuz düşük oluyor vesaire veya çok yoğunluk olmuyor. Özellikle hafta içi pazartesi, salı günleri biraz yoğunluk az oluyor. Bugünlerde yüz kırk yüz elli dolarlık da çalışabiliyorsunuz. Yani şunu söyleyebilirim, biz ortalama bir haftada sekiz yüz bin dolar arası genelde kazanıyoruz haftalık olarak. Onun dışında size bu işi yapmanın zorluklarından ve avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeyim. Şimdi bu işi yapmanın en, aslında bu kolay gözüken bir iş. Yani dışarıdan bakıldığı zaman çok kolay gözüküyor. Biz de başlarda öyle zannediyorduk ama esasında yorucu bir iş. Yani dediğim gibi dün mesela sekiz buçuk saat çalıştık. Hani sekiz buçuk saat boyunca araba içerisindesiniz, araba sürüyorsunuz. Veya ben Oğuzhan'a eşlik <laughs> ediyorum, yan koltukta oturuyorum. Yani hani uzun yol yapmak gibi düşünebilirsiniz. Araba yolculuğu insanı yoruyor. Özellikle trafik saatlerinde ise, gün içerisinde ise, gece değil de e, yorucu bir iş gerçekten. Onun dışında şöyle bir dezavantajı var. <laughs> Zaten videonun ortalarında da e, bunu söylemiştim size. Yani çok fazla şey alıp bıraktığımız için aynı zamanda çok fazla şey de canımız çekiyor. Biz özellikle dayanamıyoruz <laughs> mesela çok fazla <laughs> sipariş aldığınız yerlerden yiyecek içecek bir şeyler alıyoruz. Yani biraz bir miktar para harcatıyor bu iş size esasında. Evet, sekiz buçuk saat dedim ama aslında bu sekiz buçuk saat yani hiç durmaksızın çalışmıyoruz. Arada eve geliyoruz, yemek yiyoruz mesela, dinleniyoruz böyle on on beş dakika, yarım saat artık neyse. Ee, yani durmaksızın sekiz buçuk saat çalışmıyoruz. Zaten Uber de buna izin vermiyor. Yanlış bilmiyorsam on iki saat gibi bir süresi var gün içerisinde çalışabileceğiniz, online olabileceğiniz süre. Çünkü on iki saatten fazla araba sürmek sizin için zararlı, tehlikeli falan o tarz şeyler diyor. Evet, avantajlarından bahsetmek gerekirse, şimdi çok değişik yerlerden değişik siparişler alıp ondan sonra şehrin farklı noktalarına götürdüğümüz için şehri daha iyi tanıma fırsatı veriyor size. Biz mesela bu yaklaşık son işte bu işe başladığımızdan beri bayağı bir gezdik. Ee, iyi mahalleler, kötü mahalleler, işte iyi restoranlar, kötü restoranlar, bunlar hakkında epeyce bilgi sahibi olduk. Aldığımız en garip siparişlerden <laughs> bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda e, buradaki insan profili hakkında da birazcık bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. E, mesela insanlar gerçekten keyfine, rahatına çok düşkün burada. Bir kere gece böyle saat on iki bir falandı yanlış hatırlamıyorsam, geç bir saatte bayağı da yağmur yağıyor. Ha, bu arada yağmurlu havalarda daha yüksek para kazanıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim ek not olarak.
Yine böyle bir akşam gece vakti bir sipariş almaya gittik. Adam benzinlikten dondurma sipariş etmiş. Yani bir külah <laughs> dondurma. Ve onu biz böyle yedi sekiz kilometre falan uzağa götürdük. Hani çok bence garip bir siparişti. Onun dışında bir kere bir sinemadan, yani bildiğimiz büyük bir sinema kompleksinden patlamış mısır aldık, götürdük. Yine böyle dokuz on kilometre uzağa götürmüştük. Yani ilginç geldi bana. Bilmiyorum, ilginç siparişler de geliyor. Oğuzhan mesela <laughs> dün iki koli su taşıdı. <laughs> Bazen öyle şeyler de geliyor. Yani Uber Eats sadece restoranlardan yemek almıyorsunuz. Marketlerden bu tarz şeyler de, siparişler de gelebiliyor. Değişik siparişler gelebiliyor. Aslında biraz da eğlenceli de bir iş bu açıdan düşündüğümüz zaman. Evet, bugünkü videomda anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de keyifli bir gün geçirmişsinizdir bizimle birlikte. Umarım bu işi yapmayı düşünen, buraya gelip bu işi yapmayı düşünen insanlara bir fikir verebilmişimdir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve lütfen beğen butonuna basmayı unutmayalım. Görüşürüz.